5K karavan.
Evet.
Ali kendini tanıt. Böyle gel, hatta şöyle bir göreyim. Dur şimdi o şuraya koyabilirim eşyalarımı orada. <laughs> Evet.
Ben Ali 5K karavanın ortağıyım.
Hı hı.
5K'nın biriyim, öyle söyleyeyim. Biz bu karavanı ortalama 2 yıl önceden beri Ar-Ge çalışması yapıyoruz. 9 ay gibi tasarımı sürdü. Her şeyini düşündük elimizden geldiği kadar. Müşterilerimize sunduk. İlk satışa burada fuarda başladık. Normalde bir 5-6 ay kadar olduk karavanlarımız biteli ama fuara özel dedik çıkalım. Herkes fuarda görsün. Tepki nasıl görelim. Ona göre üretim kapasitemizi büyütelim.
Nasıl tepkiler?
Çok güzel. Çok iyi anlamda tepkiler var. Yurt dışından çok aşırı talepler var. Kendi vatandaşımız da çok beğendi. Sağ olsun herkes.
Yani dizayn olarak çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Zannederim 750 kilo altıdır bu kadar küçük bir karavan olunca. Mı?
En dolu modelimiz 620 kilo geliyor. Öyle söyleyeyim. En boş modelimiz 470 kilo geliyor.
Ali kaçma. Ali kaçma diyor.
Kaçmıyorum.
Sesini yakalamam için yaklaşıyorum.
Tamam. Şöyle şunu da çıkarayım daha rahat.
Peki. Kaç tane modeliniz var?
Şu anda tek kalıbımız var. 3 paketimiz var.
Hı hı.
Bunun daha büyük bir modelini de yaptık. 2 aya kadar satışa çıkaracağız. Bunun abisi diyeyim, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Onda 4 kişi yaşayabiliyor. WC ve banyosu içinde, mutfağı içinde.
Hı hı.
Çok güzel bir tasarım oldu o da. Aynı böyle Yine cam tavan.
Merakla bekliyoruz. Onu peki nereden takip edebilirler?
5kkaravan.com'dan takip edebilirler.
Hı.
5K Karavan Instagram adresimiz var. Oradan takip edebilirler herkes.
5K'nın anlamı ne?
5K, biz 5 kafadar olarak bir yola çıktık.
<laughs>
Normalde hepimizin kendi farklı sektörlerde işimiz var. Mesela ben karoserciyim. Makine imalatçısıyım normalde.
Evet.
Arkadaşımızın bir tanesi mobilyacı, bir tanesi motor teknikeri. Hep beraber bir araya geldik, dedik memleket için iyi bir çalışma yapalım.
Harika.
Yaptık da öyle düşünüyorum yani.
Bence güzel gözüküyor. İnşallah geri dönüşler de çok güzel olur.
İnşallah.
Peki Ali, renkler falan çok güzel. Dizayn da çok güzel. Bir kişi 5K karavandan böyle bir karavan sahibi olabilmek için en düşük ne kadar bütçe ayırması gerekiyor?
KDV dahil 99 bin lira gibi bir fiyattan başlıyor fiyatlarımız.
Ocak 2022 tabii şu an. Hı hı.
Aynen, şu anda fuara özel iskontolarımız, hediyelerimiz var müşterilerimize özel.
Hı hı.
Müşterilerimize özel fiyatlarımız var. Yani 99 binlik bir paket alıp içini istediği gibi dizayn edebilir.
Hı hı.
İstediği paketlerin içindeki özellikleri koyabilir.
En dolu karavan şu an ne kadar?
En dolu karavan, şu an yanımda bulunduğumuz karavan 162 bin TL artı KDV, ama pardon KDV dahil.
Hı. Tamam.
Bu karavan daha istenildiği zaman farklı dizaynlar da yapılabilir. İçindeki döşeme değişebilir, boyası değişebilir. Aracın RAL kodunu verip bize istediği renkte boyatabilir. Yani müşteriye özel bütün imkanları sağlayacağız inşallah.
İnşallah. Peki. 5K karavanın showroom'u nerede?
Bolu Gerede'de fabrikamızda showroom'umuz da orada. İsteyen dileyen bütün müşterilerimizi bekleriz, misafirimiz olsunlar.
İnşallah. Peki. Soru şu geliyor. Son soru. Seni rahat bırakacağım sonra. Böyle bir karavan sipariş verildiği zaman
Evet.
siparişi verdi, sözleşme imzalandı, ödeme de yapıldı. Ne kadar sürede kişi karavanına ulaşıyor?
Şu anda en boş paketimizi bir ay içinde alabilir. En dolu paketimizi ortalama 45 ila 60 gün arası alabilir.
Harika. Bol bol işleriniz olur inşallah.
İnşallah.
Şu kapıyı bana göstermem mümkün mü? Kapı çok enteresan.
Tabii. Kapımız, önce camını göstereyim. Böyle pergel şeklinde açılabilen bir camımız var.
Aa, güzel.
Sinekliğimiz mevcut.
Hı hı.
Yine aynı şekilde perdemiz mevcut. Kapılarımız böyle şık tasarımlı.
Evet, çok güzel. Çok güzel yani.
Ön cam perdeyle kapanabiliyor. İster üstü ister altı.
Hı.
O izlemek isterse şunu alalım.
Ya uzay mekiği gibi.
Aynen.
Buradan motorlu araç da düşünebiliyor rüzgar tutmasın diye o şekilde tasarlanmış.
Yani şöyle söyleyeyim, herkes otellerde yıldızlar ararken biz 5K olarak tüm yıldızları size sunuyoruz.
<laughs> Tamam peki öyle olsun. Peki bir şey söyleyeceğim. Altyapı olarak ne kullanıyorsunuz?
Alko, dingilimiz, frenli kaplimiz, zaten frensiz hiçbir şekilde karavan yapmıyoruz.
Hı hı.
Alko markadır ürünlerimiz. Şasemizi kendimiz tasarladık. Kendi mühendislerimiz çizdi. Sıcak daldırma galvaniz olarak yaptırdık. Bütün belgelerini aldık. Yurt dışında dahi kullanılabilen şekilde ürettik. Bütün elektrik tesisatımız, kullanılan iç aydınlatma, dış aydınlatma komple e-belgelidir.
Harika.
Bu da tabii biraz da ürünlerimizin kaliteli olduğundan fiyatlarımıza yansıyor. Yani biz düşük kaliteli bir ürün yapmak istemedik.
Düşük kalite sizin hayatı tehlikeye atar zaten.
Aynen.
Karavancılar, karavanı merak edenler, öğrenenler bunun ne demek olduğunu biliyor. Rakamlarınız piyasanın ortalamasında öyle çok yüksek olduğunu düşünmeyin işin açıkçası. Çok hoş bir karavan bu.
Aynen.
Umarım umduğunuzu bulursunuz.
İnşallah.
Çünkü bir sürü üretici var, bir sürü rakamlar görüyorum. O kadar yüksek değil. Yani bunu yorum yapıyorum, bana kızmayın ama bu kadar malzemenin, hatta şöyle anlatayım. Bu kadar karavan donanımı kullanıldığı, malzemenin kullanıldığı ve monoblok gözüken bir karavan içinde rakam yüksek değil. Değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Peki.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bize son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Tüm misafirlerimizi bekliyorum. Standımızda gelsinler, almasalar da görsünler. Bunun böyle bir ürünün Türkiye'de yapıldığını görsünler de istiyorum. Yani ben karavan gruplarını çok takip ediyorum. Herkes yorumlarda diyor ki işte Türkiye'de böyle bir karavan niye yapılmıyor? Biz yapıyoruz bunu. Burada gelsinler görsünler yani.
Harika. Peki ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.